Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Walsall ve Shrewsbury karşı karşıya geliyor. Walsall, son zamanlarda sahada gösterdiği performansla dikkat çeken bir takım olmasına rağmen, Shrewsbury'nin de attığı gol sayısı ve saha içi dinamiklerini göz önünde bulundurduğumuzda, maçın çok çekişmeli geçeceğini söyleyebiliriz. Shrewsbury, genellikle son dakikalarda bulduğu gollerle maçları zorlu bir hale getiriyor. Walsall'ın ise savunmadaki tutarlılığı, maçı kendi lehine çevirebilme ihtimallerini artırıyor. Ancak genel olarak bakıldığında her iki takımın da gol yollarında etkili olabileceği bir maç bekliyorum. Tahmin iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.